Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Gayrimunteşir. Bu İşaratül İcaz'ın 180 sayfa, 180 ile 181 arasındaki sayfada bir yer. Ben yapıştırmışım böyle. İbrahim böyle bak da nereden okuyor deme. Yani şey yapılmış. Diyor ki eğer denilse bir insan yakılsa ve külleri havaya savrulsa onun için kabir hayatı nasıl düşünülebilir? Mesela Budistler adam cesedi yakıyor veya mumyalıyor. Adam mumyada veya külleri yakılıyor. Efendim tepeye çıkıyorlar havaya. Almanlar da yapıyor.
Yani bir şekilde toprağa girmiyor yani.
Rüzgara fırlatıyor. Bazısı da mumyalanıyor. Peki bunlar hakkında nasıl kabir azabı düşünülebilir? Denilir. Beden, vücut, yani beden, vücut, ehli sünnete göre hayat için şart değildir. Ruhun taalluk için birkaç zerrenin varlığı yeterlidir. Yani hayat için bir şeye hayat gelmesi için ceset şart değil. Çünkü hayatın bir şey devam edebilmesi için bak ağaçta yetiyor. <coughs> Nedir? Bir iki tane zerre olsa bir zerre olacak ki insan nutfenin bir tane hücresinden yapılıyor. Hayatı var yani. Onun için hayat için ceset şart değil. Mecbur. Yani hayat kendisini onunla burada ifade ediyor ama başka şekilde de ifade ediyor. <clears throat> Eğer denilse <clears throat> yani anladık mı orada? Yani bir zerre yeterli oluyor.
Bir zerre yeterli oluyor abi.
Yansa adam, külü adamın hakikatıdır. Nasıl ki bir hücreden insan yapılıyor? Yani bir zerreden insan yapıldığına göre bir zerre insanın hakikatıysa o hakikat çekirdek gibi ağaç oluyor.
Yetiyor yani. Çünkü bu ruhu bir zerreye sıkıştırmakla büyük bir yere koymak fark etmiyor. Ruh için büyük, küçük, ufak, geniş, dar, geniş, efendim böyle bir şey yok. Ruh için bir zerre kafidir. O adamın zerresi midir? Kafi. Azap duyması için kafidir.
Peki bu acz zenep, o da bir zerre mi yani?
Acbu senep. O da bir zerre. Büyük, büyük abdestten dört parmak yukarısında kuyruk sokumunun içinde gözle gözükmeyecek bir kemiğin içinde bir acbu zenep deniliyor. Peygamber Aleyhisselam insanın çekirdeği, her şey bir çekirdekten yapılıyor. İnsan da o çekirdekten yaratılacak diyor. <coughs> İnsanın da çekirdeği acbu zeneptir.
Yani yakılsa, kül olsa bile alakası yok.
Hiçbir şey yapamıyor, dokunamıyor. Ama bir hücredir. Hücreyi yok edemezsiniz, yakamazsınız. Çünkü hücreyi yok ettiğin anda atom bombası olur. Değiştiremezsin ki. Hücreyi değiştirsen kuantusu var, kuantası var. Dağ altında esiri var. Dağ altında madde hayatı var. Dağ altında kuvvet var. Esma nasıl? Yok olmuyor. Tam tersine inceldikçe, daha dibe gittikçe hayatiyet daha güzel ifade ediyor. Ceset hayatı daha çok kayıtlıyor. Mesela Ustad diyor ki sözlerde ne kadar diyor madde inceleştikçe 29. sözde hayatın inceliği daha çok ortaya çıkıyor. Mesela diyor, mesela güzel bir misal veriyor. Hürdübini bir hayat, mikrop ne kadar ufaktır?
Göz görmeyecek şekilde.
He? Gözle gözükmez.
Gözle gözükmez.
Ama o senle o kendisini gözle görmediğin mahluk arkadaşını görüyor. Öyle bir gözü var bakın. Arkadaşının sesini duyuyor. Kendi elini gördüğü gibi rızkını da görüyor. Biz kendisini 1 milyon defa büyüttükten sonra varlığını gördüğümüz, Ustad 6000 defa diyor işaret icazda, varlığını gördüğümüz bir mikrop rızkını görüyor. Artık o mikrobun rızkı ne kadar ufak olur? Benim rızkımı düşün. Vücuduma göre lokmamı düşün. Sayfa 509'da söylüyor. Demek ki madde ne kadar inceleşirse hayatiyet o kadar ortaya çıkıyor. Yoksa ceset, madde büyüdükçe hayatiyet gözüküyor değil. Tam tersine. Mesela şişmanlarda hikmet ilmi olmaz diyor.
Bakın kayıtlıyor. Ama büyük bir dini ders alıp efendim şey yaparsa, zorlarsa olur. Diyecek Yusuf, ben bunu <laughs> niye şey yaptın? Yırtsın kendisini, zorlasın. Demek ki kilo tefekkürüne manidir. Ne kadar kilo var o kadar tefekkürüne manidir. Bu böyledir kardeşim, ben uydurmadım ki. Ben söylüyorum, rahatsız oluyorsun ama vakadır. Daha çok rahatsız olman lazım. Duymak senin şey yapmaması lazım. Vakadır. Vaka seni rahatsız etmiyor da benim söylememle rahatsız oluyorsan o zaman beni yeter ki benim söylediğim yanlış olsaydı. Nerede anlatıyor arkadaşlar? Sayfa 509'da. Onu okuruz inşallah. <clears throat> Ne kadar diyor? Şu gösteriyor ki madde küçülüp inceleşmesi sözlerde, madde küçülüp inceleşmesi nispetinde asar-ı hayat tezahüt ediyor, nur ruh teşeddüt ediyor. Güya madde inceleştikçe, bizim maddiyatımızdan uzaklaştıkça ruh alemine, hayat alemine, şuur alemine yaklaşıyor gibi harareti ruh, nur hayat daha şiddetli tecelli ediyor.
O şey mi aslında? Yani madde rikat peyda ettikçe hayat şiddet peyda ediyor. O mu?
Evet, daha inceleşiyor bu. Mesela vücut düşün. Hayatiyetimi düşün. Benim koca kulak.
Evet.
Duyduğu sesi düşün.
Evet.
<coughs> Bir hücreyi düşün. Hücre mikrop. Yani bakteri yani, mikro canlı. O mu daha keskin kulakları var, benim mi? Onun. Yani benim duymadığım o duyuyor. Mikro canlı arkadaşın sesini duyuyor. Bak şimdi hangisi daha hassas?
O küçük olan.
Ama benim kulağım maddesiyle ne kadar ondan yapılır o mahluktan? Demek ki hayat, yani ceset ne kadar inceleştikçe, bizim maddi alemimizden ne kadar uzaklaştıkça o kadar manaya yaklaşıyor. Onun için biz zerre demeyin. Biz zerre gene bize yakındır. Ama mikro canlı daha acayip. İşte hiç mümkün müdür ki bu madde perdesine bu kadar hayat ve şuur ve ruhun tereşşuhatı bulunsun, o perde altında olan alem-i batın ziruh ve zişurlarla dolu olmasın. Bu maddi perde arkasında şu maddi hayata hiç uygun değil. Şu toprak hayata hiç uygun değil.
Hiç yani uzaktan yakından hiç alakası yok. Hiç alakası yok. Ama camit olduğu halde, hayattan uzak olduğu halde hayatın tereşşuhatı gözüküyor. Hayat fışkırıyor. Ceset mesela. Merhamet duygusundan, şefkat duygusundan, yani insani duygulardan hiç alakası var mı? Yediğimiz fasulye.